Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün Minecraft'ta Modlu Survival'ın yeni bir bölümüne karşınızdayım. Daha fazla Modlu Survival için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Orada senin ismin ne olsun onu da yazabilirsiniz. Şimdi hemen yine çaktırmıyoruz. <laughs> E, Optifine kurmadım. Ya, çok gerek de duymuyorum. Neyse. Ee, şimdi kapıyı kapattık arkadaşlar. Şurada maden girişi bir yer var. Bir iki demir gördüm ama almayacağım hani videoda almak için ve arkadaşlar şuralara falan gideceğiz. Biyom arayacağız. Şimdi arkadaşlar hemen kılıcımızı göstereyim size. Ya kılıç değil şu. Dur, bu muydu? Bir saniye arkadaşlar. Ee, şöyle. Ya buydu ya buydu ya. Yok pardon arkadaşlar, evet bu. dokuz saldırı hasar, dört saldırı hız. Bayağı güçlü bir şey. Kolay yapılıyor da. Bunun demiri e, şöyle bir şey var. Bunu ısıtıyoruz. Bu da taşla demiri birleştirerek. Yani beş demire mal olacak. Çok ucuzmuş. Ya ben bu kadar kolay şeyler olacağını bilmiyordum modda. <clears throat> Hatta benim zor dediğim modda. Şimdi arkadaşlar burada tam birkaç demir gördüm demiştim. Şuralara doğru gidelim. Burada var mı? Demire ihtiyacımız var. Bazen yeryüzü üstünde oluyor. Yok. Şu taraflara gidelim. Aa, burada var biraz. Arkadaşlar demire ihtiyacım var. Moddan, ay videodan önce de biraz madene baktım sonuç olarak. Biraz aradım da pek bulamadım. Ya bu madene bakmam da dışarılarda biraz yerin altına kazarak. Sonra e, şimdi arkadaşlar bunları eritelim. Hemen şöyle. Evet. Bu kadar yeterli olacaktır. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar pişsin. Biz orada hani yine bahsedelim. E, kırık taşımız zaten bana kolay bir şey burada. Şurada bir onlara gideceğiz. Hani baltayla falan da uğraşmayacağız. Çünkü hani çok hızlı olacak. Gördüğünüz gibi durabilsin bilmiyorum ama. Ya büyük ihtimalle fazladır. Şu neymiş? Ya bu o kadar iyi değil arkadaşlar. Yani bundan neredeyse aynı ama bu durabilitesi az olabilir, bilmiyorum. Kazma yapalım ilk önce hani. Sonuçta madene ineceğiz. Tamam. Biraz çubuk yapalım diyorum. Şöyle. Demir kazmaya bir geçiş yapalım. Videoda çok maden yormak istemediğim için. Heh, tamam. Demir kazmamız oldu. Full demir kazmayla kazmayız ama yedek bir taş kazma yapsak mı ya? Bilmiyorum. Gerek olmayabilir. Şimdi fazla demir harcayacağız hani ilk şeylere göre. Yeter. Biz hemen dışarı bakalım. Şu taraflarda bir yer görmüştüm. Hah, durun bir saniye. Ee, Ha, arkadaşlar evet, şurada çok güzel ağaçlar. Oraya da gideceğiz. Sadece yaprakları farklı galiba. Ee, dediğim gibi biyom modunda çok güzel biyomlar da ekleniyor. Şöyle şu kara ağaçlar falan da geliyor. Şu, şu bak şu ayrıntı çok güzelmiş, şu blok. Bayağı güzel olmuş ya. Şu kara orman şeylerinden toplayacağım ya. Ya ben de kara orman ve ölü orman falan diyeceğim. Öyle bir his veriyor çünkü. Bu tahtalar yanmıyor büyük ihtimal. Aha, hepsi pişmiş arkadaşlar. Şimdi bunların beş tanesini tamam. Kırık taşlı yapacağız. Sonra bunları da ısıtacağız. Geliyoruz. Bunu da evet, niye bu kadar çok ısıtıyoruz? Şöyle koy. Fazla koyduk ama neyse. Yakıt kalsın. Bayağı pişireceğiz. Şuradan magma bloklarını da toplayacağım. Ee, onunla bir set falan yapılıyor çünkü modda. Yani çok güçlü değildir büyük ihtimalle de. Nether'a gidersek quartz set falan yapacağız. Bu arada hani redstone, obsidian falan onların da seti var modda. Ha, tamam. Magma bloğunu aldık. Çünkü bundan bir set şey var, dur. Daha bunun İngilizcesi ne, dur. Yine magma. Şöyle. Ha. Mesela şöyle bir kılıcımız var. Ya kılıcı kullanmayız da seti iyi gibi. Aha, mesela yok. Bu nasıl yapılıyor? Evet mesela bu şöyle koruyormuş. Bu yine çok korumuyormuş. Ee, ben fazla korur diye düşünüyorum. Yani magma ya sonuçta alevli bir şey. Ya bir tane mod var. Onlar hani çok korumuyor da bu biraz fazla epik olmuş. De büyük ihtimal durability azdır diye düşünüyorum. Çünkü neredeyse aynı pahalılıkta daha güçsüz bir şey var. Şimdi evet arkadaşlar böyle bir şeyimiz oldu. Sonra geliyoruz buraya. İki çubuk koyuyoruz. Şöyle diziyoruz bunları ve battle bir şey bir şey bir şey. Şimdi dur, bunun bir durability'sini harcayalım. Ha gitmedi. Blok kırınca gider. Bakalım. Ha beş yüz iyi. İyi, çok iyi. Tamam, demir kılıcın iki katı falan. Şimdi bizim de yatağa ihtiyacımız var ya. Çok bekledik. Gerçi bu elimizdeyken şöyle. Gördüğünüz gibi ben çok hızlı vuruyoruz. Bizden çok korkmamıza gerek yok. Ee, durability çok fazla değil zaten hani mantıken. Çünkü hani beş demir aşırı fazla bir şey değil. Yani gücü vermişler de durability az zaten. Demir kılıcın iki katı falan. Şimdi burada evet köpecikler falan var. Bizim bir mod var arkadaşlar. Onda yataklar böyle hani e, değişiyor. Flamalı yatak yapabiliyoruz. Benim de amacım e, tabii sürpriz olacak. Yani neyse sürpriz olarak kalsın. Şu orman biyomları gezmek istiyorum. Ama bir an oyun kasın.
Neyden kaçıyorum? Hı. Evet. Şimdi e, bayağı güçlendi. Bir vuruş fazla olsa tüm yaratıklara zaten iki vuruşta atacak da. Yine iyi, hızlı vuruyor. Şurada bir örümceğimiz var. Bu hatta netherite kılıçtan bile daha iyi. Yani durabilirse, sıkıntı olmasa. Gel lan buraya. Gel bakalım, evet. Şimdi orak bayağı iyi oldu. Şu odun farklı meşe odun galiba. Keşke farklı odun ya. Aa, ipe de ihtiyacımız olacak. beş iyi, tamam. O orada karlı bir biyom var. Niye şey oluyor ben? Gelmeyin lan. Hı. Creeper suda hasar vermiyor değil mi? Veriyormuş. Evet. Ya bu kadar güçlü bir şeyde de ölüyorsak ne diyeyim kendimize. Ya arkadaş yine mi akşama geldik ya? Bizim bir köy falan bulmamız lazım. Bize bir yatak lazım. Bir koyun moyun bir şey yok mu? Koyun. Evet. Hızlı vurunca hani gideceğini sanıyorum. O yüzden hızlı vurmuyorum. Yok, yine hızlı vurabilirim. Tamam. Sıkıntı yok da. Şu taraflara bir gidelim. Sen yok Creeper kardeş. Neyse çok gitmedik abi, sıkıntı yok. Şimdi evet bu taraflara gidiyoruz. Ben çanta yapacaktım aslında, inek, koyun hiçbir şey yok ya. Nasıl bir dünya? Ulan. Biz artık orakla dalacağız. Zaten yine demir bulursam falan hani yenilerim bunu ben. Baya güzel çünkü. Yani durabilirse onun dışında bir hani şey yok. Görüşürüz. Ben dediğim gibi yatak arıyorum. Yatak lazım, yün lazım onun için de. Modda dediğim şeyi yapmak için de her şey lazım. Evet, öldüm. Güzel. Tamam. Bizim yemek lazım, yemek lazım. Abi hiçbir şey yok. Şu üst üste ince daha iyi olur. Ya ne ara ya. Neyse arkadaşlar çok koşmayalım çünkü yani zombi eti yediğinizde hızlı acıkıyorsunuz ama canınız doluyor. Yani o yüzden karlı bence. İnşallah siz ekran görebiliyorsunuz. Şöyle bir inek gömelim. Aa, inek. Çok ihtiyacım var. Hayır, öldürmeyeceksin. Ya ama abi. Yok arkadaşlar, biz yavaş yavaş bölümün sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, çok bir şey yapamadık dediğim gibi ya. Bize bolca inek koyun lazım. İnşallah yakında spawn olurlar ve abi şu, bizim şu gece sorununu çözmemiz lazım.
Harbi öyle kaça kaça da olmayacak ki. Yavaş yavaş videonun sonuna geleceğim. Çünkü yapacak bir şey yok. Çok yaratık var ya. Yani bir rahat bırakmıyorlar. Başka mod falan da kuracağım. Hmm. Şurada bir creeper var. Ha, harika ben. Pek kazmam yok. Ya ben bir ara John John'a sardım. Bu arada John John istiyorsanız söyleyin. Sen arkadan da alacaksın değil mi? Geber bakayım. Evet. Arkadaşlar videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Ben bir yerler arayacağım. Bulursam söyleyeceğim. Ee, çok güçlü bir oranımız oldu. Ee, ya videoyu da böyle bitirmek istemiyorum. Ay. Sana da ihtiyacımız var. Ya ip çıkmadı. Kaç ipimiz var? beş. altı olursa iyi olur. Aha, ko koyun mu? Yok be. Kuş odunuymuş. Evet arkadaşlar ben biraz daha savaşacağım. Sonra ee, ve şu Creeper'ı da öldüreyim, hani ölerek bitirmek istemiyorum. Evet. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.